Evet arkadaşlar, bugün sözde devlet adı altında dünyanın en büyük suç örgütü olan İsrail'de yaşanan başka bir insanlık dışı olay hakkında konuşacağız. İsrail zaten bu zamana kadar birçok insanlık ayıbına imza atmıştı. Birçok savaş suçu işlemişti. Hastaneleri bombalamış, sivilleri öldürmüş, yardıma gelen gemilere saldırmıştı. Bu şerefsizler insan değil. Daha ne yapabilirler diye düşündüğümüz zamansa ne kadar büyük bir orospu çocukları olduklarını her seferinde bize ispatladılar. Sert bir giriş olduğu farkındayım ama bu olay emin olun daha düşük bir tepki hak etmiyor. Kısaca olay şöyle. İsrail askerleri hapishanede elleri kelepçeli bir erkek mahkumu alıyorlar ve kenara çekiyorlar. Diğer askerler de o sırada kameranın olduğunun farkındalar ve kalkanlarıyla kameranın görüş açısını kapatıyorlar. O sırada diğer İsrail askerleri tutuklu erkek mahkuma cinsel saldırıda bulunuyorlar. Yani sopa sokuyorlar. Evet, doğru duydunuz. Bildiğiniz sopayı tutuklu mahkumun sokuyorlar. Hatta olayın devamında tutuklu mahkumun kanaması ağırlaşıyor ve hastaneye sevk ediliyor. Şu anda da durumu ağır. Ulan orospu çocukları, siz cidden nasıl insanlarsınız? Hiç mi insanlıktan nasibinizi almadınız? Lan bir tane mi iyi haberiniz olmaz? Siz kendi ülkenizde nasıl birbirinizi yemiyorsunuz hala? Bunların hepsi bütün millet hakkında konuşuyorum. Çünkü olay bu kadar değil. Filistinli tutsakların tecavüze uğradığını ortaya çıkaran İsrail askeri başsavcısı Ifar Tomer, olayın duyulmasının ardından gelen yoğun tepkilerden sonra iki Kasım'da istifa etmek zorunda kalıyor. Ardından kaçırılıyor, sonrasında üç Kasım'da ise tutuklanıyor. Bunları yaşayan kişi İsrail askeri başsavcısı arkadaşlar. Yani öyle sıradan birisi değil. Bu durumu ortaya çıkaran askeri başsavcı bile istifa ediyor, kaçırılıyor, tutuklanıyor. Peki bu olayı yapan askerlere ne oldu dersiniz? Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey. Oradaki sistem de buradaki gibi çalışıyor sanırım. Suçu işleyenler değil de bunu açıklayanlar cezalandırılıyor. Netanyahu çıkıp olayla ilgili konuştu. Bu olayı yapan askerlerin en ciddi şekilde cezalandırılacağını söyledi falan sanıyorsunuz değil mi? Hayır. Gelin beraber bakalım ne demiş.
האירוע בשדה תימן גרם לנזק תדמיתי עצום למדינת ישראל ולצבא ההגנה לישראל, לחיילים שלנו. זה אולי הפיגוע ההסברתי הקשה ביותר שמדינת ישראל חוותה מאז הקמתה. אני לא זוכר דבר ממוקד בעוצמה כזאת. זה מחייב בדיקה עצמאית ובלתי תלויה. אני מצפה שהיא גם כזאת תתבצע.
Olayın en kötü kısmı ise ülkedeki büyük bir çoğunluk askerlerin bu hareketini destekliyor. Devlet televizyonlarında, mecliste, sokakta. Bu durum büyük bir etki uyandırdığı için her yerde konuşuluyor. Olayın üstünden henüz iki gün geçtiği için daha taze olduğundan dolayı duyulmamış olabilir. Ama İsrail Başkanı'nın bile hakkında açıklama yapma gereği duyduğu bir olaydan bahsediyoruz. Gelin bir de İsrail insanlar Filistinli insanlara yapılan cinsel saldırı hakkında ne düşünüyorlar ona bakalım.
אמרתי לחבריי שבגדול זה מעניין לי את העכוז, לא את, מה, מה עושים לבחורצ'יק הזה.
מה? זה מה שבאמת מעניין אותך?
חד משמעית, מעניין לי, אני אתן לי
כן?
רגע, רגע, תן לו להשלים.
להשלים, אני אסביר.
חיילים שמבצעים עבירה חשודים בעבירה של אינוס, בעצור כפות.
תן לי להשלים. ובכן, ג'וש. כן, זה מעניין לי.
זה לא מעניין אותך?
יפה. זה...
לא מעניין אותך טוהר המידות של החיילים שלנו?
אין בעיה, אני...
אגב, אלה לא חיילים, אם הם עשו את זה, הם לא חיילים, הם עבריינים.
יפה. בגדול, עוד פעם, זה מעניין לי את העכוז מה עשו לאיש, לאיש חמאס הזה. אני כל הזמן זוכר, קודם כל, הדבר היחיד שמבחינתי הוא בעיה פה, זה שלא, שז, שזו לא איזושהי מדיניות מוסדרת של המדינה להתעלל בעצירים, כי בגדול, זה גם, קודם כל מגיע להם, וזה אחלה נקמה שאנחנו צריכים לתת להם.
תמך בעבירות של אינוס נגד עצורים כפולים.
כן. של מחבלים נוראים.
Cidden artık sözün bittiği yerdeyiz. Bu insanlar cidden insanlıktan çıkmışlar. Ulan bir de güçlü taraf sizsiniz yani, ezilen tarafta olsanız insanlarınızın ölmesinden, evlerinizin bombalanmasından dolayı insanlara karşı bir kin besleseniz yine bir nebze anlaşılabilir. Ama bunun hiçbir açıklaması yok. Bunlar artık tamamen insan israfı. Başkalarına acı çektirmekten zevk alan, dünyanın kötü bir yer olmasına sebep olan Amerikan kuklası döl israfları. Asıl sinir bozucu olan şey bu ve bunun gibi haberlerin savaş suçu olması ve eğer Amerikan kuklası İsrail dışında bir ülkede yaşansa bütün dünyanın ayaklanacak olması. Her neyse, bu kadar bok zihniyetli insanların arasında bu ülkenin de çivisi çıkar. Dünyanın sonuna kadar Amerikan kuklası olamazlar. Bu hareketleri ve son bu hareketler ve sonrasında gelen tepkiler İsrail'deki toplumsal çürümenin en büyük delilleri. En yakın zamanda bokunuzda boğulmanız dileğiyle. Sizin de konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.